3, 2, 1, kayıt. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımda Minecraft Survival serisini oynayacağız. Ben bayağı oynadım, bayağı ettim, oynadım, yaptım, iş yaptım, oynadım ve karşınızdayım. Sandıklarıma bakın. Bloklar. Buraya. Bloklarımızı buraya koyuyoruz. Bloklar. 14 buraya. Bu tarz şeyler buraya. İsmi etiketi su çıkarttım sudan. Burada ışıklandırıcılar. Sonra oraya bir tane bak koydum. Şimdi bana size lütfen. Şimdi oltamızı suya atacağız ve da balık, ört, mört filan, filan alacağız işte. Ya çok geç çektim. Yani arkadaşlar çekemedik. Bunu aldık, balık çıktı. O kadar zaten vardı bence. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
O zaman çorap verdim Berat.
Oh tamam, rahat.
Aç şu kapıyı ya.
Arkadaşlar hemen balık tutalım. Balık tarzı, ondan sonra örs. Örs dediğim gibi o tarz şeyler geliyor. Denizden. Balık çıktı yine. Şimdi gördüm bir Hop. Ya zehirli balığı ne yapacağım ben ya? Şuraya koyayım sandığa. Koyarız. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Videoyu durduruyorum. Fırına gidip gel. 3, 2, 1 devam. Evet arkadaşlar geldim. Hadi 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 gel gel gel. Hadi gel ama. Gel hadi hadi. Gelsin bir şey. Yeah balık oh yeah. Hadi gel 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 bekliyoruz tekrar gel balık. Gel tekrar balık gel gel oh yeah what the fuck oh yeah gel yavrum gel. What the fuck oh yeah gel what the fuck. Arkadaşlar gelmiyor, gıcık tuttu şimdi. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Hadi hadi. Buraya balıkçı yeri yaparız bir tane. Arkadaşlar buradan tutacağız. Ya çok erken çektim yani. Ev nerede? Allah'ım serum. İp kopacak birazdan. Bakayım evim oraya kadar gidecek mi dedim de gitmez. Arkadaşlar şimdi oltamı yanımda gezdireceğim. Yemek sandığıma şunları bir koyalım. Tamam. Şimdi bir dakika. Zehirli balığımızı da koyacağız. İşin gücün teknoloji alım. Senin de dediğini. Neyse ışığımızı buraya koyalım. Şimdi madene ineceğiz. Ama onun için önce şuradan 2 64 2 64'te toprak almam lazım. Blok lazım olabilir. Hadi mağara bulma vakti. O spawner'ı bulmaya gideceğim oğlum. O spawner'ı bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum.
Zombi farmı vardı. Zombi farmı yapabilirim. Yani işe yarar XP konusunda. XP'leri basarım oradan. Büyü masam olduğunda End'e gidip belki End'de böyle Ender farmı yapabilirim. Ender Dragon farmı yapabilirim. Arkadaşlar işte öyle bu serimizin ilk bölümü. Hayırlı uğurlu olsun diyorum yani, daha yeni diyorum. Seriyi ta ne zaman başlattım? Kaç dakika önce başlattım? 7 dakika önce başlatmışım. Şimdi diyorum. Çok böyle bir malım. Neyse ben döneyim bari. Kendi miydi lan o spawner? Şimdi değilse döveceğim. Arkadaşlar Game ışığı almayı unuttuk. Maalesef Game mode'dan alacağım. Sakıncası yoksa. Game mode bir ileri yo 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 yo. Game mode buya bir ileri hop is home. Game mode 0 bu kadar. Karı. Harbiden buradaymış yani.
Maymunun ayan beyan geldim kapına yan yan.
Al dışarıda.
Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi tumaya geldim sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm
İşte blok lazım olur diye bundan bahsettim. Al suya düştüm lan. Heh. İşte buna dedim. Mal gibi kaldık gördüğünüz gibi. Mağara diyenlik. Evet. Hop. Burada mıydı?
Anne.
Ya arkadaşlar spawn'ını bulup gelin. Neyse ilk bölüm özel 10 dakika 10 dakika video yeter. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.